Vız Vız Arı'nın Tatlı Macerası. Güneşli bir çayırda Vız Vız adında minik bir arı yaşardı. Vız Vız uçmayı ve vız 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 diye şarkı söylemeyi çok severdi. Her gün neşeyle çiçekten çiçeğe konardı. Bir sabah Vız Vız uyandığında karnının guruldadığını duydu. Sanırım acıktım diye düşündü. Lezzetli çiçek nektarı içme zamanı gelmişti. Vız Vız en sevdiği sarı çiçeğe doğru uçtu ama içi boştu. Sonra mavi çiçeğe uçtu ama o da boştu. Bütün çiçeklerdeki nektarlar bitmiş gibiydi. Vız Vız biraz üzüldü. Bir yonca yaprağının üzerine kondu ve "Bütün o güzel çiçekler nereye gitti?" diye mırıldandı. Karnı daha da çok gurulduyordu. Tam o sırada yanındaki yaprağa rengarenk benekli kanatlarıyla güzel bir kelebek kondu. "Merhaba küçük arı," dedi nazikçe. "Neden bu kadar üzgünsün?" Vız Vız, "Karnım çok aç ama hiç nektar bulamıyorum," diye içini çekti. Kelebek gülümsedi. "Benim adım Benekli. Belki sana yardım edebilirim." Benekli, "Endişelenme. Ben kimsenin bilmediği, kocaman ve tatlı çiçeklerle dolu gizli bir bahçe biliyorum. Beni takip et," dedi. Vızvız'ın gözleri parladı. "Yaşasın!" diye neşeyle vızıldadı. Üzgünlüğü geçmişti. Heyecanla Benekli'nin peşinden uçmaya başladı. Vız vız vız, pır pır pır. Çok geçmeden gizli bahçeye vardılar. Burası kırmızı, mor, pembe renklerde kocaman çiçeklerle doluydu ve hepsi de tatlı nektarla taşıyordu. Vız Vız, "Vay canına!" diye şaşırdı. Vız Vız, mutlu bir şekilde en büyük pembe çiçeğe kondu ve tatlı nektarı içti. Karnı doyunca Benekli'ye döndü. "Teşekkür ederim Benekli. Sen harika bir arkadaşsın," dedi. O gün akşama kadar gizli bahçede birlikte oynadılar.